Hain hain.
Vuramazlar ya. Ben gene gelir sıra.
Abi ne yaptın?
<laughs> Beni vuramaz ah be.
Merhabalar arkadaşlar. Teneke Kafalar kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Suat. Bugün sizlere söz verdiğimiz gibi cumartesi günü Problex ve sizlerden biriyle video çekeceğiz demiştik arkadaşlar. Savaş abi yani Problex ve Bayram kardeşimiz bize eşlik etti. Güzel bir video oluşturduk ama küçük bir sıkıntı oldu. Aslında can sıkıcı bir sıkıntı. Sıkıntı can sıkıcı, çok saçma bir cümle oldu. Küçük bir sıkıntı oldu arkadaşlar. Şöyle, Curse'dekiler ayrı bir ses, benimki ayrı bir ses olarak kaydedildi. Ben kameradan konuştuğum için. Yani böyle saçma sapan ses kargaşaları oldu. O yüzden dinlerken benim sesimi ayrı tutun. Yani muhabbetin dışında tutun benim sesimi. Mümkün olduğunca muhabbetin gidişatını daha iyi anlarsınız. Her neyse, şimdi videomuza geçelim arkadaşlar.
Ben olur mu?
Başlatıyorum o zaman. Hazır mıyız? Hazırsınız yazıyor zaten. Savaş abi yapmayacağım, ölüyor ya.
Sağ ol ya.
<laughs>
Kardeş kime attın ki? Ben onu anlamadım <laughs> yani.
Ben savaşa karşıyım. O yüzden hiçbir yere zarar vermedim.
Keşke nükleer gelseydi.
<laughs>
Sağa sola çarp.
Aha Osman gidiyorsun Osman. Aha. Lan.
İyi de ben o
Ah be.
Bayram senden hep bunu bekliyorum.
Bizi heyecanlandırdı durduk yere ya.
Mükemmelsin. İki elde. Az önce vursaydım bu el gitmiştin ya. Tüh, üzüldüm. Kusura bakma Osman.
Fark etmez be.
abi sorun değil. Ben de.
Bayram olduğu sürece
Ayarlı.
Aa bak Bayram şu an dediğim gibi bak farklı bir taktikle çalışıyor.
kaybetmeyiz.
Şu an küçümsettiriyor bizim takımı. Aynen bak.
<laughs>
Bunlar şaşırtmaca.
Bayram ben takılıyorum. Kızmıyorsun değil mi?
Yok abi yok, ne olacak ya?
Hayır.
<laughs>
Bak bizde de Osman var mesela.
Aa, ben olayı dengeliyorum abi.
<laughs>
Son kez bomu alalım ya Bayram. Aha. İki. İşte bu. İlk ölüm.
Hayır. Hayır.
<laughs> İşte ben ne dedim?
Hayır. Hayır.
Adam bak gizli silah.
Oba!
<laughs> Aynen tuzağına düştünüz.
Bunlar hep şaşırtmaca.
Kardeş siz hayırdır.
Yok.
Aa, sizden de biri gitti.
<laughs>
Düşsün artık. Düşsün ya.
Hadi. Abi var ya.
Bayram aşağı atlayacaksın. <laughs> Kabul etmiyorum.
<laughs> Aynen.
<laughs> Yürüsem düşerim gibi zaten.
Fizik kurallarına aykırı ya. İnşallah.
<laughs>
Aa öldü müydün Osman sen ya? Ben ölmedin sandım.
<laughs> Ya bırak şimdi şu ayakları bırak. <laughs> Öldün mü diyor bir de.
<laughs> Harbi harbi.
Abi ben güç topluyorum, atom bombası alırım.
18 Aa, attın.
Bir 18 ama böyle olmaz ki, önüme geliyorsun.
<laughs>
Değil mi? Düz attın. Çok normal.
Alacağım tabii. Çukur engelleme yok değil mi?
Hayır.
Ne? Yok abi.
Yok abi.
Hayır. <laughs>
Hadi hadi hadi.
Ay.
Au. Abi
Çok iyi.
Kabul etmiyorum.
ya. Atlayacaksın artık yani bak. Yok böyle bir şey ya. Suat'ın sebze bombasına geliyor şimdi sıra.
<laughs> Aynen aynen gelebilir.
Çok şaşırdınız değil mi?
Lahana saldırısı.
<laughs>
Yani mükemmel bir atış.
Bu neydi şimdi?
Suat nereden öğrendin bu atışı? Bu atışın bence bir ismi olmalı yani.
Aha.
Aa, rehber mi bassaydım sonlarda?
Şu sağdaki benim parça.
<laughs>
<laughs>
Ama hep böyle oluyor. Bugün benden mi sıkıntı var?
Aa!
Siz mi çok iyisiniz? Ben mi çok kötüyüm?
Abi. Aha. <laughs> Abi, abi rehber basayım mı?
Hayır hayır, rehber sevmiyorum ben.
Doğasına aykırı. <laughs> Hayır.
Bas bas rehber bas.
Ben bastım zaten. Aha.
Çukur engelleme yok ama inşallah gelir.
<laughs> Aha güç bas.
Sağ.
<laughs>
Gene düş.
Teşekkürler.
Aynen
Hileciler.
Bak rehber basmasaymış da gidiyormuş, gördün mü?
gene düşüyormuş ya.
Aynen sonradan düzeldi.
Ama yine de hileli attınız yani.
Hay be.
Benim ağzıma laf verdiniz şu anda. Ben öldüm şu anda sanki.
Yalan.
<laughs>
<laughs>
Ayıp ya.
Hadi Osman. Az önceki gibi lütfen. Lan yanlış yere tıkladım lan.
Evet.
Hayda. <laughs>
Za.
Çok güzel.
Hayda.
Mükemmelsin Osman.
Osman abi taşıdı ya.
Problex free.
<laughs> Değil mi? Rekabet olsun yani artık.
<laughs> Aynen.
Yalnız hesaplamadan attım.
Yani hevesleri kırılmasın.
Biraz kara düzen oldu ya.
Değil mi?
Ama benim kötü atışım bile iyidir yani.
Abi yok ettin.
Ya gene düşmedi. <laughs> Hesap yapmasa da vuruyor.
Süper abi.
<laughs>
Ya abi sen de
Yalnız ben düştüm gibi, öldüm gibi sanırım.
Çok güzel be.
Ben biraz öldüm galiba.
Çok güzel be. Bak hissettim. Değeceğini hissettim yani. Çok güzel. Süper. Harika. Gerçekten mükemmel.
değdi abi.
Bak bu da kötü bir atış bak mesela. <laughs>
<laughs>
Abi içinden geçiyor. İçinden geçiyor değmiyor.
Güzel.
Bu nasıl bir iş?
Güzel. Şimdi
Ben hayal ettim.
Ben bir daha denemek
ne atış mı?
Abi
istiyorum ya. Mümkün mü?
Evet, P geçin. <laughs> Kandıramadım ki.
Ben tamam abi müsaade ederim ya, ayıp ediyorsun.
Uçak pas. Vuramaz abi o zaten, sen şey yap, rahat. Ya, yalan yalan.
Tabii tabii tamam.
Vur, bak hele.
Bak görüyor musun işte buradan belli müsaade.
Buyurun.
Bilemezler. Vallahi abi.
Öldür öldür. Uç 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 öldür ya, bu el sıkıldım.
<laughs> Daha fazla. Bak bu bak azıcık sol tarafına atacağım.
Oynamak istemiyorum. Hadi veriyorum size eli.
Rehber kendisi öldürecek. Rehber bakmak yasak ama olsun.
Baba.
Ya işte.
Hmm.
Güzel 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 hamle. Güzel başlangıç.
<laughs> Abi şey yapamadım. <laughs> Abi burada sohbeti görseniz daha çok gülerdiniz.
Ya Osman. <laughs>
Abi hesap yapamadım hiç böyle.
O zaman ben Osman'ı bir düşüreyim ya.
Açıları kaybettim böyle, cetveli göremedim bir an.
<laughs> Değil mi? Amaçsız bir atış var.
Ya atış mükemmel ama.
<laughs>
Krize girdim ya.
<laughs> Bayram.
Ben mikrofonu biraz kapatıp gülüp geliyorum.
Bak buna değdirdin an düşer ha. Altı boş bak.
<laughs>
Ben öyle bir şey yok.
Bence vurur.
Yok vuram değmez ki.
Vurar.
Riskli bayram atma bana.
İşte bu ya. İşte bak
Riskli riskli yok, çok riskli.
Allahu Ekber.
sezdirmemişim bu sefer.
Aa,
Vallahi ha, Osman hack kafa.
Aa,
Bak bu uçarken kendisi düşer.
içinden geçti. Hile.
<laughs> Cıllar mı?
abi şimdi bunlar cıllar falan böyle. Gerek yok şimdi.
<laughs> Geliyorum Osman.
Bu arada cıllamak güzel bir kelime.
Aynen. Güzel.
Sıra?
Osman gittin kardeşim.
Vuramazsın ki. Yok yok vuramadı.
Bak bayramdan delikanlı atışı geldi. Bu kesin değil, hissettim.
He, vuramadı ki.
Ah. Ah.
O aramızda
Yalnız var ya onu bir daha vuramayız biz.
Abi
hı.
Vursak da tam kafasına gelir gömülmez.
bu sefer de bizde bu
Zaten tam üstündeyim. Beni üstüme atarlarsa çok az gömülürüm yani. Ben uçmayacağım.
Oo kötü geldi. Kötü geldi. Kötü geldi.
Çok güzel abi. Çok güzel.
gittim mi? O
Easy. Easy
Ah.
düştüm valla.
game, easy low.
İşte bu ya.
Ben halledeceğim ama ya bu sefer.
Osman uçağın yok muydu?
Aa.
Bayram taktiğe hazır mısın?
Yok abi benim yer çok güzel.
Bak buna uçacağım, tamam mı? Allah! <laughs> Şu,
Ya Allah.
<laughs>
<laughs> O verdi oyunu verdi ya.
bak şu ufak parçaya uçacağım, tamam mı? Orada vuramayacak beni. Dur biraz daha vuramasınlar mı?
Hain hain.
Vuramazlar ya. Ben gene gelir sıra.
Abi ne yaptın?
Beni vuramaz ah be.
Gri.
<laughs>
Ben de bu sefer ben grize geliyorum.
Suat bir şey mi söyledin ya? Duyamadım kardeşim.
<laughs> Ya arada ufak bir parça vardı ya, oraya gitseydim vuramazlardı ya.
Hain abi ya.
Ona da emin olamadım bundan sonra zaten.
Emin misin?
<laughs>
<laughs> Bir daha bir daha bir daha düşün istersen.
Ne oldu şimdi? Ne oldu? 5'te mi bitiyor biz gerideyiz diye?
<laughs>
Bak Bayram.
Haydi. Ya salsana.
Osman'ın taktiğini yapıyoruz, tamam mı? Az önce yaptı ya. Ben bir derece sağ tarafına 65 açı atacağım, 6 kalacak, tamam mı? Bak sen de düşüreceksin bak.
<laughs> O taktikler taktikler.
Umarım olur abi.
Bir şey söyleyeceğim ya. Ben bak
Taktik bitti, ne yapıyoruz?
Kanka yani güzel güzel oluyor kanka, sen böyle devam et
harbiden niye böyle oluyor?
Hadi kalırız.
bence yani. Bu güzel yani.
Allah Allah. Vallahi 3 kaplumbağayı birden sırayla götürmesin şöyle.
Aha Paul geliyor. Sinirlendi.
Ha gerçi o farklı silah. <laughs>
Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber.
Aha.
Basket attı, güzel.
<laughs>
Aa, ama yani bu kadar da olmaz ya.
Osman.
<laughs> Bu benim hatam.
Abi buna bahanem yok.
<laughs>
<laughs> Az önceki ne vardı buna yok.
Çok iyi be. Ya var ya şu atış her şeye bedel yani.
Aa vurdu.
Bak şu atış her şeye bedel. Oyunu biz kazandık.
Düş artık.
İnşallah düşmez.
Vallahi oyunu biz kazandık sayıyorum.
Allah. Oba.
Resmen bayram aldı yani.
Aynen bayram bu oyun
Ben bir şey yapmadım. <laughs>
iyiydi.
Harbiden.
Ama nasıl güvendim sana?
Aha gömdüm bu sefer de.
Nasıl güvendim sana Bayram?
Tebrikler.
Mezarlıkta düştü.
Güzel güvendim bak. Bayram yapar dedim ben. İyi
<laughs> Vay hiçbir şey
Çok
oynar dedim.
yapmadı.
güzel gömdüm abi.
Bayram ya bayram güzel güvendim yalnız.
Bayram halleder dedim.
Berabere mi şimdi?
3-2 herhalde ya.
Şu anda berabereyiz.
3-2 3-2 olması lazım ya. 3-2 herhalde. 3-2 değil mi?
3-2 mi?
<laughs>
Ha 3-2 mi?
Tabii ki de 3-2 o bayram.
Pardon.
<laughs> Yani zarf atıyoruz da hemen
Allah ya harbiden.
Vay be.
beraber olması lazım filan.
Siz alırsanız bitiyor.
<laughs>
Biz alırsak bir el daha oynarız.
Kandıramadık ya.
O Osman o silah... Aa sende niye Newton gözüküyor Osman? Genelde botlarda oluyor.
Aynen Newton görünüyor.
Aynen. Bukta kaldı.
Yani anla sen durumunu. <laughs>
<laughs> Ne demeye çalışıyorum lan?
Yok ha.
Aa şey yok. Şaka şaka.
Ne oldu lan?
Çok yanlış atmış olabilirim. Vallahi açıyı değiştirerek atıyorum şu an.
Değiştir lan. Ha. Çok güzel, çok güzel.
Değiştirme.
<laughs>
O Osman açıyı buldu.
Değiştirmesi almıştık ya.
Ben onu hemen buldum.
İnanmıyorum ya.
Abi kameralar açılmış yalnız. Ne oldu da yani?
Bak baktılar yeniyoruz tamam mı Bayram? Osman seni curse'ten attı iletişimimizi bozmak için. Ama biz bununla oyunlara gelmeyiz tabii. Yine alacağız oyunu. Bizim tarafa geçti bu adam ya. <laughs>
Yavaş yavaş sinsice geliyorum.
Bu sefer de açı yok ya. Yine vuramadım vallahi.
Abi bunlar gene full bana çalışıyorlar. Ben iyi oyaladım bunları.
Hayır.
Yine aynı hatayı yaptım herhalde.
Yıldız oyuncumuz
Güzel.
Yok.
öldüyse bir sıkıntı.
Çok güzel.
<laughs>
Diğer el Osman'ı alsam. Öteki el Savaş abiyi alsam.
Diğer el olacak mı? Sen onu bir şey yaparsan.
Üç el daha biz yensek. <laughs>
3 el daha oynasak.
<laughs>
Savaş abinin interneti kopsa.
Ay elektrikler gitse.
Osman'ın bilgisayar yansa, şarteller atsa falan.
Ya ben şimdi Savaş abi misafir diye çok şey yapmadım. Yani yoksa mesela senin sana soran vardı. S200'de kalıcı mısın falan diye.
Hı?
S200'de kalıcı mısın sen?
Kalıcıyım. Ama şöyle aynen yani böyle ya ben zaten böyle oynamayı amaçlıyordum daha öncesinden de.
Aynen güzel.
İnat uğruna, inat uğruna bak yemin ederim sadece bir anlık inat sinir uğruna aldım başımı gittim yani.
Aynen.
Öyle ya sonra hani bir durdum, şeyi düşündüm. Mesela hani benim ayda yatırdığım parayı bir yılda alan insan vardı maaş olarak.
Öyle.
Ya hani bunu yapamam diye düşündüm. Onun için zaten oyunu bıraktım. Hani biraz da duygusal bir insanım ben. Hani sevmiyorum öyle millet neler çekiyor, neler görüyor. Hani eğleneceksek böyle de eğlenilebiliyormuş.
Eyvallah abi.
Siz de bunu gösterdiniz zaten.
Aynen.
Yani gerçekten sizin kanalı beğeniyorum.
Eyvallah abi, çok sağ ol.
Gördüğüm günden beri o serileri falan hep izledim.
Eyvallah abi. Teşekkür ederiz.
Çok sağ ol abi.
Aynen, aynen öyle.
Çok yani böyle de mutlu olunabiliyormuş yani.
Buraya geleceğini bilseydim bu lafın hiç açmazdım.
Olabiliriz.
Mahcup olduk şu an.
Yaparız abi öyle.
<laughs> Utandım ben ya.
<laughs> Olur mu?
Sen bir utan da gel şimdi.
Ama gerçekten güzel işler çıkarıyorsunuz.
Eyvallah abi teşekkür ederiz.
İnsanları eğlendirmek, güldürmek kolay bir iş değil.
Sen de katıldığın için sana teşekkür ederiz. Bayram kardeşim sana da ekstradan teşekkür ederiz bize eşlik ettiğin için. Konuşamıyor herhalde, Bayram'ın mikrofonu bozuktu. Sıkıntı oldu yani sonra. Eyvallah abi. Yine devam ederiz inşallah böyle ya.
Beni çağırdığınız için ben teşekkür ederim ayrıca.
Estağfurullah abi.
Devam yani bırakmayın bu işi.
Tekrardan elinize sağlık abi.
Eyvallah abi, çok sağ ol.
Videoyu da burada bitiriyorum. İzlediğiniz için de hepinize teşekkür ederiz arkadaşlar. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hı, sizin de sağ olun.
Hoşça kalın.